Acı geçince, belki hafifleyince insan düşünüyor, boş diyor, boşmuş. Hiç kimse hıçkırıklarımıza, gözyaşlarımıza değmiyor. Zamanla anlıyor insan. Zaten değselerdi üzen taraf olmazlardı, değil mi? İnsan hiç sevdiğini incitir mi? Bırakın ağlatır mı? Ben sevdiğimin gözünde azıcık hüzün görsem kahrolurum. Yüreğimiz burkulsa da, incinse de, sevgimiz boşa akmış gibi olsa da, öyle bir an geliyor ki Yaradan'a sığınıyor insan. İşte teslim ve sığınma var ya, görünmeyen bir merhem gibi yüreğin tüm yaralarını sarıp iyileştiriyor. O zaman da artık nesne kendiliğinden silinip gidiyor. Boşuna dememişiz yıllar boyu, yaradılanı sevdim, Yaradan'dan dolayı diye. Elhamdülillah.